Berat buradan oynuyorlar.
Üstümüze geldi. Hiçbir ses duymuyorum. Gemi var.
Bak diğer şu tarafta birileri var.
Watch out!
Bak burada var.
Help!
Burası da var, gemi de var.
Watch out!
Ekran verdim Kuzey diye.
Ne ekranı Efe, oyunda değil misin sen?
Bir
Oyunu izlesin diye.
Thank you.
yerdeyim ama.
He?
Oyunu izlesin diye verdim abi ekran.
Kim?
Kuzey.
Bak burası var.
Watch out!
Gemi var.
Watch out! Help!
Molly falan atıyorlar bak.
Yapma.
Nerede Efe?
Candayım. Ya, geliyor bana oynuyor.
Adamlar da alttan geçti. Bir baygın. Gemideki var ya.
Ben adamı baygındayım.
Tamam sen adamı al. Ben başka bir şey yapmaya çalışıyorum.
Thank you.
Bak şurada adam var.
Watch out!
Bana kit lazım.
I got supplies.
Değil misin sen?
Gemi dolu mu?
Watch out!
Gemide topun arkasında adam. O baygın da. Biz buradan nasıl ineceğiz?
Teleport lazım.
Bu ne lan? Benim mermim niye gitmiyor hiç adamlara? Altımda adam var burada bir yerde.
Watch out!
Gördüm. Herhalde. Tulayım orada.
Bak burası geliyor.
Watch out!
Bu da tam şurada.
Watch out!
Ben buradan inmem lazım. Portal yok mu ya?
Dur bakayım.
Bende de yok. Aha.
Beni aşağıdan al.
Atladın abi.
Aa bayılmadım.
Help!
Yeter ya.
Marked a location.
Dur dur dur. Baygın değilim. Bizim adamı oyna. Kit alıp geliyorum hemen.
Abi 3 kere kaldırdım ya.
Kim yok. Çocuktan almam lazım onu.
Help!
Gel abi bunda var.
Tamam tamam buldum ben.
Onu vuran baygın abi.
Onu vuran baygın mı? Geliyorlardı en son, koşuyorlardı ama.
Suya atlarken vurdum abi.
Niye
Thank you.
kask oluyorum? Tamam.
M4 var burada.
I got supplies.
Çektim abi ama.
Solumuz oynayacak o zaman bize. Bak burada.
Watch out!
Balkondan mı çıktı? Balkondan mı atladı? Bir şeyler yaptı orada ama.
Ortaya açayım mı?
Ortayı açacağız.
Burası yoksa o iyi rahat yani oraya açarız.
Watch out!
Soldan devam etsek aslında daha iyi de. Bak.
Watch out!
Bana bir tane daha kill geldi. O da mı? Abi sağdan oynasak ona olur mu?
O var da. Onun haricinde de bayağı adam var. Şöyle bir şey yapsam peki ben.
Watch out!
TP açmış bak abi.
Açılmıyor ki portal ya.
Biri TP açmış şuraya.
Watch out!
Aynen üstte açtı o.
Oynadım seninle.
Bir saniye.
Bomba.
Nerede?
Bombam var oraya. Anladığım kadarıyla şuraya çıktı adam.
Watch out!
Yetişmedi. Bomba yok mu? Yok. Böyle.
Güzel yere çıktım da.
Gördüm şurada.
Watch out!
Bunu vurdum. Diğeri şurada.
Dans edecek.
Watch out! Watch out!
Burada yatıyor ya. Vurursun onu.
Molotof atacağım ona, molotof atacağım. Vurdunuz mu?
Onu da vurdum. Vurdum ben.
Başka olabilir.
Son bir kaldı içeride. Ortaya açıyorum ben ya.
Abi. Bomba alayım. Şuradan birazcık.
Bu bomba mı smoke mu?
Tamam.
3x var abi, alayım mı yanıma?
Al.
Alsana üstüne onu.
Aldım.
Al da.
Aa birine çevre bombası attı bana.
Aa gördüm gördüm gördüm.
Kim attı?
Watch out!
Ben de yanlış mı gördüm?
Yok abi.
Tamam. P90 var.
Ne bu kadar yeri kayboluyor ya. Kill geldi mi ki? Abi şu yukarıdakini.
M4 bırakıyorum buraya.
Ha.
Alırım ben de orada.
556 attım bir dünya. Uzun hızlı attım.
Tam çok oldu ya. Molly ver.
Gel kartını al lütfen.
Geliyor.
Başka bir şey yok.
<clears throat>
3x kim istiyor atayım.
Bakacağız.
Ben.
Neredesin?
Ver bana.
Attım abi. 3 seviye çanta iyi oldu. Kaç lira? 44 lira olmuş ben. Çıkalım mı abi?
Şu çocuğun lootuna bir bakayım, ondan sonra çıkalım.
Bakacağız. Ne yapıyorsun?
Uzatılmış bu abi ya.
Biz hala içeride 5 kişiyiz ama.
Evet. Bir kişi daha var da pusuyor mu yatıyor mu ne yapıyorsa?
Senin baygın mı var?
İyi kanki, görüşürüz.
Baygın var galiba abi ya.
Muhtemelen baygın var senin.
Bak yazacak şimdi.
Red Zone bölgesine attı ya.
Bak burada adam var.
Watch out!
Tamam.
Buraya gidecektim de. Bu tarafa döndüm. Karakolda var diye. Vardır daha da.
Ben o adamın üstüne iniyorum ama.
Adam var lan. Altta. Bak bu taraftaki odaya geçti. Gelen var.
Biri daha geldi.
Kilise.
Mole atayım mı? Attım moli.
Bomba atıyor.
Canı yok abi. Şurada.
Watch out!
Moli'ye gider.
Tamam. Attım molly'yi.
Yanması lazım artık. Evet.
Watch out!
Bir molly daha attım önüne.
Abi senin sıktığın silah sesleri bana niye gelmiyor ya?
Gelirdir ya.
Sıksana Berat abi.
Bir saniye.
Yo bana susturucu olarak susturucu mu var sende?
Yo.
Susturucu olarak geliyor atışlar.
Adam indi.
Watch out!
Bak yine susturucu olarak geliyor.
Canı az.
Yetişmez oraya. Adam indi. Bir tane daha indi. Bir
Birisi daha indi.
Watch out!
ESS'i var. ESS'i var. Ben oynuyorum.
Polis karakolu. Polis karakolu.
Karakol mu var? Aha gördüm. Tamam o baygın.
Baygın.
Ben şu sağdan oynayacağım.
Sen oyna, ben evin çatısına bomba atıyorum.
Tamam. Sen
Bir bomba daha atıp koşuyorum peşine.
Bunu vurdum ben.
Güzel yere çıktın da.
baygın bir.
Tamam. Geldim. Polis karakoluna geçmiş
Burada vardı. Şu şunu
Watch out!
olabilme ihtimali.
çıkarmasın bize. Onun için buradaki.
Yok.
Abi biri daha var, biri daha var.
Watch out!
Bak ben bir taktik yapacağım.
Bekle. Patlayacak ki. Aa patlamadı lan. Güzel.
Arkadaşlar 52 kişi kaldı. Maçımız güzel. 6 kill'deyiz. Hedef 10 kill arkadaşlar. Ah be, gözlerimin önünde kaydı gitti kill.
Para lazım mı? Lan hep.
Kafa mı attın?
Balyede biri.
Marked a location.
Kanka geriye gittim ben portaldan bir bomba atıp duruyorlar. Lan o portala gelecek şimdi bomba, bak ben burada düşeceğim ha.
Aha gördün mü? Bir baygın abi. Ha? Çekme çalıştım çekemedim. Şu evde baygın.
Watch out!
Ben sana nasıl kafa atmış ki abi?
Atamadım portalı ya.
Diğer yere kafa at. Bir baygın. Kaç kişi?
2.
İki mi?
Hayır, şurada.
Bir baygın mı var ya?
Watch out!
Halı geldi.
Bir saniye ya. AMR çektim ben.
Hilesi var. Vurdum biraz.
Watch out!
Burası baygın ya.
Arkamdaymış. Abi yardım yardım yardım.
Görüşümde kal. Görüşümde kal.
Çıkardım onu dışarıya. İçeride. Tamam. Tamam. Hemen.
Nice nice.
Ki karşıya kafa attı bu tek başına ha.
Keskin atıyor biri.
Location.
Vurdum onu.
Güzel. Bizim adam oynadı bak.
Bak ikinciyi kafa attı tek başına oraya.
Bunda 7 tane daha AMR mermim vardı da.
Şu diğer eğime geçeceğim.
Aldım.
Baygıyı kim aldı?
Nereye alayım Efe?
Abi ben buraya alıyorum ama diğer tarafta baygın
Marked
Ben geldim
var.
a location.
senin yanına.
Help!
Sağlı sollu yapalım. Nerede?
Alabiliyor muyum? Uğur'un olduğu çatıyı alıyorum. Bak buradaydı en son adamlar.
Watch out!
Evet. Kaçlar mı?
Bunlar kaçtı herhalde ha.
Ha, kaç çıkmadıklarına göre. Bitirmeden kaçmışlar bir de baksana.
Şuraya oynasak mı abi, ne yapsak?
Watch out!
Ya o çatılara çıkarlarsa zaten vuracaklar bizi ya.
Evet. TP'miz olsa çok rahat olacak mı?
Marked a location.
Adam mı lan şu?
Hangisi?
Kayanın kenarında ya. Yok sen.
Var var orada bir kişi.
Var o kayada mı acaba? Şu kayada mı?
Watch out!
Aha şeyde. Şurada al geçiyor.
Watch out!
Kaydı. Bütün kendini kayıyor artık yani.
Bayılttım ya. Abi aim o kadar kötü ki benim şu an.
Abi şuraya biri indiydi.
Watch out!
Vallahi ben şuradan koşan birisi vardı, çaktım AVM'yi.
Marked a location.
Çatıya çıkmışlar.
Tamam çok güzel baygın. Sağdaki eğime geçsene.
TP ile geçti ona.
Sağ
Marked a location.
Bomba bomba oraya.
support kalsın biri sağdaki.
Bomba gelecek.
Bak sağdaki eğimden git Asil.
Sağdaki elimden mi?
Bak sağdaki yolun kenarına bak. Arkana adam aldın.
Ben koştum oraya da evin içinde adam
Watch out!
Ha önünde mi?
var bunda. Görmedi beni.
Şurada galiba.
Bu çatı baygın.
Watch out!
Bunun içinde mi?
Aha.
Lan kayaymış lan o.
Ses geliyor.
Şu portal yok mu abi, şu evin çatısını alalım.
Kayayı alırsan çok güzel olur.
Evet.
Watch out!
Şuraya geçti ve PS'ydi benden. Gider ayak.
Aa adam geliyor kayaya.
Aa, kaçtı. Kaçtı. Şu çatıya bir portal atın ya.
Marked a location.
Yok canım.
Dur burada, dur burada kal.
Duracağım.
Önümdeler. Ve ben
Aha.
Aa solunda.
öleceğim.
Karşıya çıktı.
Üste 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 üste.
Help! Marked a location.
Bombam da yok.
Çatısında.
Bakacağım şimdi ben buradan bir bomba bakınıyorum ama. Dans bombası var.
Tam çatıda bak.
Atabilirsem.
Asil'in çatıda.
Darlayın abi sağdan soldan.
Gel.
Diğeri nerede? Diğerini hala... Ya şurada bir kişi vardı.
İkisi de çatıda. İkisi de.
Yok. Şurada bir kişi vardı. O çatıya gitti demek ki. Portal açtı da göremedim çocuğu.
We're the best.
Evet arkadaşlar, son alanda kill alamadık <laughs> ama bu maçımız da böyleydi. Yeni maçlar, yeni oyunlarımız gelecek. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bay bay.
Uğur abi 8 kilo almış.
Biz de e-sporcuyuz.
<laughs>
Sen Uğur abi. Tamam. Ne demek istiyorsun?
Orta zaten zannediyorum.